Evet sevgili teraziler, kanalıma hoş geldiniz. 18 Temmuz 11 Ağustos Merkür Retrosu bugünkü konumuz sevgili teraziler. Yani güzelliği, huzuru, dengeyi seven sen sevgili terazi, bu retro seni görmediğin karanlıkla tanıştırmaya geliyor. Ciddi anlamda, çünkü artık bastırdığın duygularla yüzleşme zamanı, bastırdıklarınla yüzleşme zamanı sevgili terazi. Ve bu sefer hakikaten sizin terazinin kefesinde sadece mantık değil, bilinçaltının derin sırları da var sevgili dostlar. Ne diyebiliriz? Merkür Retrosu sizin 12. evinizde gerçekleşiyor sevgili dostlar. Burası da işte bastırdığınız duygularınız, sırlarınız, ruhsal alanlarınızın evidir aslında. Bu süreçte sizin için çok önemli içe dönüş sevgili teraziler. Yalnız kalma, zihinsel detoks diyebilirim, yani meditasyon vesaire sizin için kesinlikle ön planda olması gereken konular sevgili dostlar. Bu dönem rüyalarınız artabilir ve kesinlikle ve kesinlikle sezgilerinizi dinlemeniz gereken bir dönem sevgili dostlar. Sezgilerinizin bence yani tap yapacağı bir noktada olacaksınız sevgili teraziler bu dönemde. Geçmişle hesaplaşma sevgili teraziler. Yani eski defterler yeniden açılabilir. Geçmişte affetmediğin kişilerle yüzleşmek zorunda kalabilirsin. Fiziksel ya da zihinsel olarak. Sizin için çok ideal bir dönem aslında sevgili dostlar. Affetmek, bir takım şeyleri bırakmak, böyle yüklerden kurtulmak. Hani ben tarotta devam derim ya, kupaların sekizlisinde geride bırakma zamanı geldi. Yani negatif insanlar, enerjiyi emen insanlar, vampir insanlar. Temizlik zamanı geldi de geçiyor ve bunu çok iyi değerlendirebilirsiniz sevgili teraziler. Özellikle bu dönemde. Terapiler olabilir, meditasyon olabilir. Bu dönem kesinlikle açık olmanız gereken konular sevgili dostlar zaten. Merkür Retrosu aynı zamanda bu evdeyken, yani 12. evdeyken şöyle bir şey de var sevgili dostlar. Bazı gizli düşmanlıkların farkına varabilirsiniz bu dönemde sevgili teraziler. İşte arkadan söylenmiş bir takım sözler gün yüzüne çıkabilir. Seninle ilgili çarpıtılmış bir takım bilgiler kulağına gelebilir ve bunlar seni üzebilir bu dönemde sevgili terazi. İşte Ama sizin yapacağınız ne? Sessiz kalmak yerine diyor ki sevgili terazi, kendini en güçlü şekilde ifade et. Ama çok büyük kararlar da alacaksan çok büyük kararları retro sonrasına ertele der bize haritalar. Ve bu dönem her bilgiye kesinlikle güvenmemeniz gereken bir dönem sevgili dostlar. Bu dönem uykusuzluk çekebilirsiniz. Yani uykunuzda bir düzensizlik olabilir sevgili dostlar. Zihinsel yorgunluğunuz artabilir, panik atak, rahatsızlığınız varsa stresten kesinlikle uzak durmanız gereken bir dönem. Bunlar artabilir sevgili dostlar. Ama şifalanma sürecine destek olmak istiyorsanız da işte yoga yapabilirsiniz, meditasyon yapabilirsiniz, doğa yürüyüşlerine çıkabilirsiniz sevgili dostlar bu dönemde. Ve bu dönem hani bazen şey yaparız ya, aman şu işi yapacaktım, yapmadım, bütün gün oturdum dinlendim. Kendimizi bir suçlu hissederiz. Bu dönem sevgili teraziler kesinlikle dinlenmekten suçluluk duymamalısınız. Kesinlikle sevgili dostlar. Zihin ve ruh sağlığın arasındaki bağlara odaklanman gereken bir dönem sevgili terazi. İşte bu dönem günlük tutabilirsin. Çünkü günlük tutmak birazcık da bilinçaltını anlamana yardımcı olur sevgili terazi. İşte spiritüel rehberlik almak istiyorsan bu dönem en doğru zaman sevgili teraziler için. Ve eski kalıpları kırıp aslında yeni sezgisel bağlar kurmak için de mükemmel bir dönem sevgili teraziler için. Yani aslında motto olarak şunu söyleyebilirim. Bazen dış dengenin sağlanması için iç dünyanın temizlenmesi gerekir sevgili terazi. Ve senin de bu dönemde bunu yapman gerekiyor. Evet sevgili teraziler, sizler için Merkür Retrosu yorumum böyleydi. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak için ise bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Sevgili dostlar, artık her gün biliyorsunuz Türkiye saatiyle 22.00'da canlı yayında, Tarot canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.